Beyine isyan töremizde yoktur Ural Bey. Bilesiniz ki ne menzilinizde baş korum ne de yemin ederim. Elini vicdanına koyup bu hırsından vazgeçesin Ural Bey. Ganimetten gözü dönen beylere takvanın, güzel ahlakın yolunu açasın ki çavdarların şerefi olasın. Yanlış yoldasınız vesselam. Hepiniz obamıza felaket getireceksiniz.
Bunun leşini ücra bir yere atın. Soran olursa da avlanmaya gitmiş haberimiz yoktu dersiniz.